Elden Ring, her Souls oyununun ruhunda var olan, kelime oyununu isteyerek yaptım. Hikayeyi diyaloglara, oyun içindeki eşyaların açıklamalarına ve açılıştaki başta olmak üzere oyun içindeki sinematiklere dağıtıp oyuncudan toplamasını isteme geleneğini sürdürüyor. Fakat şimdi sıkı durun. Size Elden Ring'in tam hikayesini sunmaya geldim. Şimdiye kadar oynayarak, okuyarak, izleyerek epey bir materyal topladığım hikayede elbette ince ayrıntıları atlamış olabilirim. Onlarla ilgili bildiklerinizi yorumlara yazarsanız Elden Ring dünyasının lore'unu hep birlikte ortaya çıkarırız. Şahane olur. Fazla vakit kaybetmeden hikayeye dalıyorum. Çünkü mevzu biraz uzun. Önce George R. R. Martin abimizin sorumlu olduğunu düşündüğüm konseptlerle başlayalım. Elden Ring'de dış tanrı denilen, yalnızca bahsedildiğini duyduğumuz, kendisini görmediğimiz The Greater Will yani Yüce İrade diye bir varlık var. Bir de Empyrean olarak adlandırılan bir tür tanrısal insan grubu var ki bunlar tanrıdan çok insan olmalarına rağmen her an yeryüzünün tanrısı haline gelip dış tanrı olan bu yüce iradenin yeryüzündeki temsilcisi olabilecek varlıklar. Bunun seçimini de tabii yine yüce irade yapacak. Aslında bu yapıyla tam olarak bir panteondan söz etmiş oluyoruz. Aman Kratos abimiz duymasın, yoksa ne panteon varsa keseriz ulen deyip gelir de hikaye hemen sona erer maazallah. İşte bu iki kavramın arasındaki ilişki de Yüce İrade'nin Empyrean Marika'yı Elden Ring'in aracı olarak seçip yeryüzünün tanrıça kraliçesi yapmasıyla başlıyor. Elden Ring burada Yüce İrade'nin tanrısal gücünü temsil ediyor tabi. Bununla beraber Kraliçe Marika Yüce İrade'nin yol göstermesiyle yeryüzünde bir altın düzen kuruyor. Bahşedilen lütufla yeryüzünde devasa bir ağaç ortaya çıkıyor ve altın aurasıyla tüm diyara ve içinde yaşayanlara lütfun ışığını bahşediyor. Bu da yine Yüce İrade'nin ve altın düzenin temsilcisi olan Erdtree. Marika'nın hanedanlığının da sembolü bu aynı zamanda. Bu üç sac ayağı aslında durmadan tekrar eden ve iç içe geçmiş motifleri oluşturuyor. Her şeyin en üstünde dışsal tanrı Yüce İrade, yeryüzünde onun iradesiyle yöneten Tanrıça Kraliçe Marika ve yine Yüce İrade'nin lütfunun ve altın düzenin sembolü Erdtree. Yüce İrade yeryüzündeki varlıklarla Two Fingers adı verilen bir canlı türü aracılığıyla iletişim kuruyor. Bu Two Fingers adı verilen canlılarla anlaşabilen bir diğer tür olan Fingerprints ise bu iletişimi tercüme ediyor. Farkındayım, çok aracı var, durum sakat ama ne yapalım? Elden Ring, Kraliçe Marika ile bir bütün halinde. Adeta onun vücudunun bir parçası ve de arada kalmış toprakların ölüm, düzen, güç vesaire birçok alanını düzenleyen yüce rünlerden oluşmuş bir yüzük. Akla hayale sığmayacak kadar eski zamanlardan beri diyarda hüküm süren bu düzen içinde Kraliçe Marika muhteşem işler başaran ve çok güçlü bir savaşçı olan Godfrey'i kendine eş olarak seçiyor. Böylelikle Godfrey, Erdtree'yi dolayısıyla da altın düzeni koruyan ve tıpkı eşi Kraliçe Marika gibi yüce iradeye hizmet eden bir lord haline geliyor. Ha, işte ona da ilk Elden Lord deniyor. Bu tanrı ve insan evliliğinden üç adet çocuk doğuyor. Godwyn the Golden, Morgott the Omen King ve Mohg Lord of Blood.
Bu arkadaşlara sonra geleceğiz. Fakat baba Elden Lord'umuz Godfrey, devlerden Fırtına Lord'una kadar herkesle savaşıp muzaffer olduktan sonra savaşmaya değecek bir düşman bulamadığı için ruhu ve gözlerinin feri sönüyor. Kraliçe Marika da bu adam amacını tamamladı, ben salıyorum bunu diyor ve Godfrey'i arada kalmış topraklardan sürüyor. Godfrey de böylelikle First Tarnished, yani ilk lekelenmiş oluyor. Her şeyin bir ilki vardır, o da Godfrey'dir desek uyar herhalde. Bu arada Kraliçe Marika bir alter egoya, bir erkek versiyona sahip. İkizi mikizi değil, direkt kendisinin erkek hali var kadının. Koskoca tanrıça olunca tabii. Bu kimliği de Radagon olarak biliniyor. İlginçtir, Marika'nın erkek versiyonu olsa da bu Radagon'un kendine ait bir bedeni ve iradesi var. Radagon Altın Ordu'yu Liurnia'yı almak için oraya götürdüğünde savaş alanında oranın yöneticisi olan Rennala ile karşılaşıyor. Bu ikisi birbirine aşık olunca da savaşmayı bırakıp evlensek ya biz diyorlar. Öyle de yapıyorlar. Lunar Prenses Ranni, General Radahn ve Praetor Rykard da bunların çocukları oluyor. Fakat demin bahsettiğim gibi Kraliçe Marika ilk Elden Lord olan eşi Godfrey'i diyardan kovduktan sonra hemen öteki yarısı olan Radagon'a haber salıyor. Radagon her ne kadar kendi iradesine sahip olsa da diğer yarısının çağrısını reddetme şansı olmadığından sevdiceği Dolunay Kraliçesi Rennala'yı terk ediyor, Erdtree başkentine Kraliçe Marika'nın yanına dönüyor. Ve bu bir elmanın iki yarısı bir elma oluyorlar. Evleniyorlar yani işte. Miquella ve Malenia adında ikiz çocukları oluyor. Miquella erkek, Malenia the Severed ise kız bu arada. Tam olarak belli olmayan ama aynı insandan doğmalarından kaynaklandığını tahmin ettiğimiz sebeplerden bu iki çocuk da lanetli doğmuştu. Miquella hep çocuk olarak kalacaktı. Malenia ise Scarlet Rot hastalığı ile doğduğundan vücudu çürüyordu. Bir noktada sanırım hastalığı durdurmak için Malenia'nın sağ kolu, sol bacağı ve sağ ayağı kesilerek yerine protezler takıldı ve Malenia The Severed lakabını aldı. Bu noktada tüm bu çocuklar da yarı tanrı statüsünde olduğundan Pantheon tamamlanmış görünüyor. Bu konuyla ilgili Reddit'te şöyle güzel bir aile ağacı da var. Linkini açıklamaya da bırakıyorum. Burada da gördüğünüz gibi Kraliçe Marika'nın bir de Maliketh adında bir erkek kardeşi var. Bu notu da buraya düşelim, sonra bahsedeceğiz. Maşallah Game of Thrones ilişkilerini aratmıyor neredeyse. Sanki aynı adam yazmış. Ne? Aynı adam mı yazmış? Elden Ring'i oluşturan yüce rünlerin yeryüzü meseleleriyle ilgili çeşitli konseptleri düzenlediğini söylemiştim. Kraliçe Marika ölüm kaderinin olmadığı bir dünya istiyordu. Bu rünlerden ölüm ile ilgili olanı Elden Ring'den çıkararak bir kılıca işledi ve koruması için kardeşi aslında Empyrean gölgesi olan Maliketh'e verdi. Bayağı ölüm kaderini sakladı yani. Böylece o ve hanedanı sonsuza dek yaşayacaktı. Bundan tüm diyarda nasibini aldı ve bildiğimiz anlamda ölümün olmadığı bir dünya ortaya çıktı.
Ölüm bir son değildi çünkü ölen Erdtree tarafından diriltilecekti. Bir noktada Erdtree'nin lütfundan yoksun bırakılarak diyardan sürülen çeşitli insanlar var. Biz de oyuncu olarak bu grupta yer alıyoruz. Bizim gibilere tarnished yani lekelenmiş deniyor. Tam olarak neden sürüldüğümüz bilinmese de amacın, hırsın ateşini taşıyanlar olarak çağrıldığımızdan sanıyorum ki okumuş yazmış, boyun eğmekten çok isyan etmeye yatkın bir grup olarak düzen tarafından tehdit görülmüş olmalıyız. Tarnished sınıfına giren insanlar artık lütfun rehberliğini göremez oluyor ve ölümlü hale geliyorlar. Lütfun rehberliğini görebilen, lütuf tarafından seçilmiş bazı Tarnished'ler ölüm ve dirilme döngüsüne devam edebiliyor. Bu konu önemli. Buna tekrar geri döneceğiz. İşte böyle Kraliçe Marika'nın tüm hanedanı bir eli yağda, bir eli balda magazinsel ilişkilerini sürdürüyor. Günler geceleri kovalıyor. Herkes altın düzende refah içinde yaşıyordu. Fakat heyhat! Artık anasının durumuna mı üzüldü? Düzeni değiştirmek için mi? Yoksa kendi deyişiyle sadece kendini öldürerek bedeninden kurtulup yıldızlara erişmek için mi bilinmez. Lunar Princess Ranni bazı güç odakları tarafından bir komplonun içine dahil edildi ve amcası Maliketh'in elinde bulunan ölüm rününü çaldı. Bu güç odaklarının kim olduğu kesin bilinmemekle birlikte bunun ana hikayede çok da bir önemi yok. Ölüm rününü çaldıran Maliketh, kardeşinin verdiği görevi batırdığı için aklını kaybetti. Ölümü idare eden Maliketh çöktüğü için diyarda ölse de yaşayanlar adında bir grup daha peydah oldu. Bunlar da bizim oyun boyunca mücadele ettiğimiz düşmanlar oluyor. Ölüm rünü artık serbest kalmıştı. Plan doğrultusunda bu rünü ölüm hançerlerine işleyen komplocuların hedefi Kraliçe Marika'nın oğlu Godwyn the Golden'ı öldürmek ve altın düzene son vermekti. Kara Bıçaklar Gecesi adı verilen gecede Lunar Princess Ranni bu hançerlerden biriyle kendini öldürdü. Black Knife Tiche adında bir suikastçı ise aynı gece Godwyn the Golden'ı öldürdü. Ölüm rününün lanetinin ikiye bölünmesinden dolayı oluşan tutarsızlıkla Ranni beden olarak öldü, Godwyn ise ruhen öldü. Dolayısıyla Godwyn ölen ilk yarı tanrı oldu. Bu durum altın düzenin sonu demekti. Oğlunu kaybeden ve yüce iradenin işlettiği altın düzenin çöktüğünü gören tanrıça kraliçe Marika, emir aldığı tanrıya karşı inancını kaybetti. İntikam almak ve onun esaretinden kurtulmak için de Elden Ring'i bir çekiçle vurarak paramparça etti. Paramparça olan Elden Ring'den altı adet yüce rün çıktı. Bu altı yüce rün Kraliçe Marika'nın yarı tanrı çocukları arasında paylaşıldı ve her biri bu rünler sayesinde büyük bir güce kavuştu. Bu güç o kadar büyüktü ki görünüş olarak bile onları değiştirdi ve suretlerini canavarlaştırdı. Her bir rün taşıyıcısı birbirleriyle sonuçsuz bir savaşa tutuştular. Hiçbiri diğerine üstünlük kuramadı ve diyara kaos hakim oldu. Miquella'nın kılıcı Malenia'nın General Radahn'la epik mücadelesinde galip çıkmasa da Malenia doğum laneti Scarlet Rot'u bulaştırarak Radahn'ı delirtti. Radahn o günden sonra bir hayvan gibi dost ve düşman ayırt etmeden karşısına çıkanların etlerini yiyerek beslendi. Diyarın bu halinden hiç memnun olmayan Yüce İrade, Kraliçe Marika'yı Erdtree'ye hapsetti. Bu sırada Marika'nın öteki yarısı Radagon hala Yüce İrade'ye bağlılığını sürdürüyordu ve Elden Ring'i onarmaya çalışsa da başaramadı.
Sonuç olarak o da Marika ile beraber Yüce İrade'nin gazabını paylaştı ve Erdtree'ye hapsedildi. Yüce İrade, lütfu elinden alınmış olan Tarnish'lerden bazılarına tekrar lütuf bahşetti. Bu lütufla kutsanan Tarnish'ler doğal olarak tekrar ölümsüzlüğe kavuştu. Daha önce burası önemli demiştim. İşte oyunda sürekli ölsek de her seferinde dirilmemizi açıklayan olgu da bu. Yüce İrade'nin Tarnish'lerden beklentisi içlerinden birinin Elden Lord olması ve altın düzeni tekrar sağlamasıydı. Lütfun rehberliğini görebilen Tarnish'lerden biri olan biz de bu noktada olaya dahil olduk. Şimdi buraya kadar background hikayesini ele aldık. Sanırım çoğunlukla Buz ve Ateşin Şarkısı kitabının yazarı George R. R. Martin'in sorumlu olduğu kısım burasıydı. Şimdi Miyazaki'nin etkisinin daha yüksek olduğunu düşündüğüm ve oyuna bizim girişimizden itibaren başlayan hikayeyi inceleyeceğiz. Bu arada bundan sonrası çok ciddi spoiler içeriyor. Sürprizi bozulmasın diyorsanız videoyu burada kapatmalısınız, benden söylemesi. Bizim hikayedeki motivasyonumuz yüce iradenin içimize hırs ateşini yerleştirmesiyle başlıyor. Ve fakat nihai etkimiz oyun içinde yaşadığımız sonuçlara göre değişebiliyor. Amacımız temelde parçalanmış Elden Ring'i onarmak ve bunun için iki adet yüce rün toplamamız yeterli. Bu da demek oluyor ki kendimize en az iki adet yarı tanrı kurban seçmemiz gerekiyor. Peki bu restorasyon işinde tek taşeron biz miyiz? Tabii ki hayır. Kral Arthur ve Yuvarlak Masa Şövalyelerinden esinlenen bir anlatımla Yuvarlak Masa Sığınağı denilen bir yerde toplanmış ve bizim gibi lütfun rehberliğini görebilen başka Tarnish'ler de var. Hepsinin farklı ajandaları olsa da onların da bir kısmı bizim gibi Elden Lord olmanın peşinde. Kabaca Elden Lord olarak tahta geçtiğimiz dört farklı son, Çılgın Ateş'in Lord'u olduğumuz bir başka son ve Lord Mord olmadan bu diyarı terk ettiğimiz son olmak üzere altı farklı sona imza atma şansımız var. Eğer ki hiçbir N P C ciddiye almaz, dediklerini yapmaz, yoluna gitmez, gitsek de yardım etmez isek parçalanmış çağı getiren bir Elden Lord olarak tahta geçiyoruz. Hiçbir N P C quest'ini tamamlamadan son boss'u yenip Elden Ring'i onarmayı seçmemiz bu sonu görmemiz için yeterli. Biraz daha başına buyruk, kendine, kendi hırsına hizmet eden bir havası var bu sonun. Diyarları birleştirmek ya da düzen kurmak derdinde değiliz. Biz kendi Elden Lordluğumuza bakarız der gibiyiz. Bir yandan da yine Yüce İrade diyara hükmetmeye devam ediyor. Yuvarlak masa sığınağında karşılaştığımız tuhaf abla Fia'nın quest'ini tamamlayıp son boss'tan sonra Fia'nın rünüyle yüzüğü onarmayı seçersek Alacakaranlık doğumlular çağını başlatan bir Elden Lord oluyoruz. Godwin'in cesedine ikinci bir yaşam sunmak için ölümün lanetini onun üzerinde kullandıktan sonra Fia onunla birlikte oluyor ve rün formunda ilk ölü yarı tanrıya hamile kalıyor. Biz işte bu ölüm prensi rününü kullanarak Elden Ring'i onarırsak ölse de yaşayanların varlığı diyarda artık normal kabul ediliyor ve diyara asap bozucu bir sis çöküyor. Bir kez daha Yüce İrade de diyardaki etkisini sürdürüyor. Yine hikaye boyunca karşılaşacağımız Dung Eater adlı N P C'nin yolundan gidecek olursak dünyaya nefret laneti hakim oluyor.
Ama biz yine Elden Lord oluyoruz, merak buyurmayın. Bu arkadaşın Erdtree'nin bahşettiği lütufla öldükten sonra yeniden dirilmekle ilgili çok ciddi problemleri var. Bu durumdan nefret ediyor. Çok yıkıcı ve ağır bir nefret besliyor üstelik. Bu sebeple bu abinin istediği gibi kendisine beş adet yatak tohum laneti getirirsek bize nefret laneti rününü veriyor ki Erdtree'den intikamını alabilsin. Kehanete göre bu son ile dünya üzerindeki bütün ölümsüz canlılar sonsuza kadar onun lanetli çıbanları haline gelecekler. Yüce irade hala diğer üzerinde etkiye sahip ama bu durumdan memnun olduğunu sanmıyorum. Gold Mask ve Peder Corin'i dinlersek bize kusursuz düzenin rününü veriyorlar ve eğer yüzüğü onarırken bunu kullanırsak düzen çağını getiriyor, altın düzeni yeniden kuruyor, yüce iradeyi sevince boğuyoruz. Plus Elden Lord oluyoruz elbette. Bir diğer yorum ise şimdiki altın düzenin mükemmel olmayışının tanrıların dönekliği yüzünden olduğu ve bu yüzden yeni düzenin tanrıların bile üzerinde olduğu yönünde. Fakat bu bana daha çok yüce iradenin bir oyunu olarak geliyor ve asıl kastedilenin Kraliçe Marika gibi tanrıların başarısızlığına karşı artık her şeyin direkt olarak yüce iradeye bağlanmış olması diye düşündürüyor. Three Fingers denen yolu yol olmayan bir N P C ile karşılaşırsak olayımız anarşizm. Three Fingers bir noktada yüce iradeden ayrılmış asi bir N P C ve inanıyor ki değişim için her şeyin kökünden yok edilmesi lazım. Bunun için de dünyayı tamamen yakıp yıkmak, kül etmek istiyor. Biz de onunla işbirliği yaparak dünyayı küle çeviriyoruz. Sonuç olarak da Three Fingers zaferini kazanırken biz de Çılgın Ateş'in Lord'u unvanını alıyoruz. Bunu hayatımızla ödesek dahi. Yüce iradenin diyarla bağlantısı kesiliyor. Ve geldik son sona ki favorimdir. Questline'ı tamamladıysak eğer son boss'u yendikten sonra Ranni the Witch'i çağırıyoruz. Ranni, tanrıça olarak Marika'nın yerini ve onun Elden Lord'u olarak da bizi kendine alıyor. Altın düzene bir son veriyor ve kendi düzenini getiriyor. Bu da yüce iradenin arada kalmış topraklar üzerindeki iradesini sona erdiriyor. Arada kalmış toprakları bizi ve kendi kurduğu düzeni de alarak terk ediyor ve bin yıl sürecek bir yolculuğa çıkıyor. Yokluğu sonucu tarihte ilk kez arada kalmış topraklara hükmeden herhangi bir tanrı ya da yönetici kalmıyor. Bu arada başlarda bin yıl sürecek bu yolculuğa tek başına gitmeyi planladığını Dark Moon Ring açıklamasından anlıyoruz. Kim olursa olsun yüzüğü bu diyardan almasın. İsterim ki gecenin ötesindeki inziva yalnız bana ait olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Playomundo, ısrarla isteyiniz.